Şu yukarı çıkacağız.
Şuradan yukarı mı çıkıyoruz?
Evet.
Atlayamadım lan.
Adam koskoca merdiven yapmış ya. Ben de neyi zorluyor?
Hani oğlum?
Aa, Allah Allah, atlayamadım lan.
Lan biraz şeyden dibine gitsene. Tahtanın üstüne gitsene biraz. Ha. Ha oradan git. Binadan çıkıp bombaları patlat. Ay yine güzel bir şey olacak. Bakalım ne çıkacak karşımıza.
Aha, binayı patlatıyor.
Oo, karşı bina mıymış?
Ne oldu, patlamıyor?
Şimdi patlayacak.
Al işte lan. Oy.
İçerideki canavarlar, manavarlar hep ölmüştür o artık.
Havalı. Aha güle, aa mutsuz yüz.
He lan.
O ne lan alttaki mavi şey?
Oba. Ne oldu lan?
Aha. Abo.
Niye, ne oldu şimdi?
Ha, doğru.
Diyor.
Halkla ilişkiler.
Ha.
Feneri açın ya. Açtı, aldım.
Bana mermi lazım ya.
Zıplıyorlar lan deliler.
Başka bir şey yok mu burada?
Yok iki tane.
Şarjörümü aldı.
Gelin gelin.
Kaç kaç.
Şuradan gelin.
Lan amına koyayım, önümdeki yere zıplayamıyor ya.
Oo, bu ne lan mavi ışıklar? Dikenli telin üstünden geçtik, bir şey olmadı.
Hatırladın mı lan beni?
Oba! <laughs>
Bu ne lan? Oğlum yanlış bir şey yapıyoruz. Dur dur, şuraya girmeyeceğiz.
Harbiden ben niye oraya gittim ya?
Gelin gelin. Aa burada. Gece çöküyor diyor da.
Gece çekiyor diyor.
Arkadaşlar çok hastayım da video like atın ya.
Aynen.
Aa.
Oha.
Ömer bunlar hep strateji.
Uy, kafayı direkt.
Buna koyayım, öldüm.
Afet zedeyi gör.
Aa, lan peşimdeler.
Daha siz nereden girdiniz?
Ben girmedim ki içeri.
Ben abo ben ölüyorum.
Oy babo babo.
Nereden girdi?
Sen neredesin lan?
Enes?
Ben aşağı düştüm.
Enes sen nereden <laughs> girdin oğlum oraya?
Ah geldim ben. Kolamacı atlatıldı diyor.
Oo, uy. Lan çıkıyor.
Oy! Oha!
Öldürdüm öldürdüm.
Oğlum çok korktum lan.
Lan bir tane daha geliyor. Oh, oha.
Dur ana. Tekme at, E'ye bas.
Oğlum aşağı inin. Oradan pencereye zıplayın.
Dur lan burada çıkıyorlar mallar. Biz de vuruyor.
Oğlum çok korkunç lan bura.
<laughs> Ebu böyle böyle vur anasını. Oh lan arka. Arka.
Ha korktum.
Oğlum gelin gelin aşağı gelin ya.
Enes. Ha.
Ölmedi abi.
Sen bir tane daha gel bakayım oraya. Hah basılı tut. Geldim.
O.
Ya hile kardeşim bu ya.
Ebu gel gel. Hah.
Oğlum adamlar öyle bir şey yapmasaymış o zaman.
Eceline mi susadın?
Oh. Scorpion maskesi.
Uy.
Yok Sub-Zero bu.
Tarık kim lan?
Müze yöneticisi. Vay, kalenin altından gireceğiz. Jade aldı. Ben Jade şu an onları da
Tamam işte müze.
Lan gözüktüm ben
tutsak sanıyorum.
Onlar da zaten.
ya.
Tamam işte ona buluşmaya gidiyoruz.
Ha şimdi müze bekçisini bul diyor bak. Ben de diyorum lan Jade'i bulmadan nasıl Jade'le konuşacağız diyorum.
Hadi hadi kaç.
Enes, Enes, evin üstüne çık Enes.
Abo.
Ev üstüne çık.
Oy babo.
Şunu aktif edin şunu.
Edemedim. Hızlı.
Geliyor geliyor. Ben ölüyorum. Ölüyorum ben. 61, 51, 30, 15.
Ölmen lan. Bir şey yapmaz.
Yemez oğlum.
Öldüm.
Nasıl öldün lan?
Ben de öleceğim.
Ne bileyim.
Lan beni de kovalıyorlar çok kötü. Hepsi benim peşimde.
Oğlum. Nasıl oluyor? O düştüm. Oğlum bunlar bir de çıkıyor ya yukarıya. Kesin ölecek ha.
Ben gitmeye çalışıyorum.
Ananı satayım.
Abi şu bari mermi verse oyun ya. Zombiler ölmüyor yoksa.
Şş, boş verin ya, siz varış noktasına koşmaya çalışın.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Koş koş koş. Oğlum bu ne?
Ya gördü ya.
Gitgide daha büyüklerinin yanına gidiyor anasını. Bu ne?
There's an entrance under the surface of Emerald Pond, but it would
Layer. Niye menüdesin?
Ha.
Well, most likely isn't so guess I'll give it a try.
Şeyleri basacağım.
Bu ne oğlum? Enes elimdekini görüyor musun?
Ya amına sokayım böyle oyunun ya.
Ne oldu la?
Lan lan niye öldün? Ben gelirdim yanına. Aşağı düştü. <laughs> Burada düştü. Aa ben düştüm işte. Hah, yok düşmedim. Ben düşmedim.
Aa, girme komşuna gelir taşlarına.
Ne kadar komik.
Gel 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 gel. Ebu gel.
Ya biz niye sürekli kaçıyoruz ya?
Daha iyi işte, ben severim. Sürekli kaçma. Şuna bir tane vurayım hele. Uy bu ne lan? Yeni bir şey yaptım bakın.
Oy.
O direkt yakıyor lan.
Kaç kaç.
Yeni bir şey yaptım.
Kaç lan kaç. Zil çalıyor kaç. Okulumuza gidelim.
Bak bak Ebu. Bak nerede? Bak iyi bak. O ne lan?
Bak ya.
Kaçak kaçak.
Tam da o da bizim canımızı götürüyor ama.
Yo. Gelin ya boş verin bakın.
Götürüyordu.
Onu satayım. Ne oluyor oğlum?
Ah. Ah.
Muammer beni tut. Muammer beni tut. Amına koyayım.
Lan ya şakla. Aa. Dur.
Oğlum adama mermiye kafa attım ya.
Vallahi. Topla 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 mermileri toplayın.
Oo silahlara bak lan. Vallahi billahi hocam.
Toplayın silahları hep. Oo.
Şey var mı ya tabanca? Ben şurayı açacağım. Beni tutsanıza.
Tam ben size tutuyorum.
Bak bana değmez.
Oğlum vursana şuna Muammer.
İçindekini alın da gidelim.
Enes tüfek atayım istiyorsan ben de tüfek var fazla.
Çalıntı eşyalar.
Yo aldım aldım. Şu şeyi alın da gidelim. Bura ne oğlum?
Aldım.
O
Ben nereye girdim?
Ebu sen aldın mı?
oğlum. Ne?
Şu sandığın içindekini.
Ne sandı la?
Şulan şunun içindekini ya. Aa seni iyileştirebiliyorum lan, dur la.
Dur bakayım.
Allah arkadaş.
Şu içeri gelin, iyi loot var.
İyileştim iyileştim.
Ha gel ya Enes bastı gitti anasını.
Yok lan, yalnızdayım. İçeri girin, iyi loot var.
<coughs>
Bir sürü var oğlum.
O ne lan?
Q'ya bas.
Dur bakayım. Bak lan ben bunu bilmiyordum ha.
Aa, ben de bilmiyordum lan bunu.
Neyi bilmiyordun? Nasıl bilmiyordunuz?
Q'ya bas. Q'ya basmayı biliyordum da.
Çerez yedim bir de.
Hadi gidelim. Bunu açıyorum. Oba açtık.
Lan oğlum.
Boşunu iptal edin ya.
Ne oldu? Ha, boşuna harcamayayım dur da ya.
Beni bir korusanıza ya kankiler.
Enes senin üstünde adam var.
Şuradan bir tabanca çıkacak. Tabanca çıkacak şuradan ya. Beni bir koruyun.
Ömer Akal.
Koruyorum koruyorum hadi. Kafa sıksı Ebu sadece. Lan o.
Lan kafasına sıktım ölmedi.
Oğlum ne olur koruyun ya.
Oğlum. Alabiliyor musun?
Bir dakika kanka.
Lan kaç.
Gel de ben sana atayım istiyorsan.
Ne atıyorsun?
Şey Alman tabancası.
Aldı la aldı. Aldı aldı. Uuu sudan mı gideceğiz?
Muammer sende polis tüfeği var mı?
Var.
265 vuruyor.
He.
Buradan niye gidiyor ha? Ha, buradan gireceğiz. Doğru.
Burada loot şeyi var. Gelin isterseniz.
Biliyorum.
Kulaklığı tahta kulağım ağrımış ya. Uy havada.
Suya mı suya atlıyorum o zaman ben tekrar.
Su altı diyor yani mantıken.
Allah!
Göster. Muammer öldün mü?
Yok. Suyun altında mısın Enes?
Direkt buradan su atar la.
Ben buldum herhalde.
Aa, suyun altında şey var la.
Yok, bulamadım.
Buldum lan şura herhalde. Baksanıza. Buldum buldum gelin. Yanıma gelin buldum.
Nesin ha?
Göremiyorum ki. Ha.
Ha en dipte la. Oğlum boğulmayak la.
<laughs> Cam basın ha unutma.
Muammer götünde iyiymiş ha.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Benim 9 olmuş.
Oğlum bunda hızlı yüzme yok mu ya?
Yok da nereden gideceğiz lan?
Yukarı çıkın da bir hava alalım.
Yok havaya kalkın da soldan gel gel bura.
Ha yukarı çıktım lan. Dur ha. Aynen yukarıdan atlıyoruz. Tekrar dalıyoruz.
Buradan devam.
Bura nere lan?
Şuradan gidiyoruz. Uf, müzenin içine giren bir yol bul.
Yine mi suya gidiyor ya?
Suya kayarak girdim anasını da çok yavaş yüzüyor cidden ha.
Lan çıktıktan sonra animasyon çok kötü ya.
Oğlum bu nasıl nefes? Ha şu kırmızı şey nefesi gösteriyormuş.
Ya salak mısın ya?
<laughs>
<laughs> Öldüm ki ben bu arada. Kırmızı şey doldu benim.
Oh. Çık lan, niye zıplamıyor bu? Ha şuradanmış, gelin gelin.
Kız ıslak ya ondan.
Buradan buradan.
Bu ne oğlum, siz daha çıkamadınız mı?
Çıkamadık ya, sen biz senin kadar pro değiliz.
Ben bir de arkanızdaydım ha.
Aynen öyle.
Oşi.
Nereden gidiyor lan?
Ne?
Lan? Ha
Oğlum
Oğlum.
kırılır oğlum. He ben de kıracağım.
kayılacak oğlum.
Aha.
Al işte ya.
Aha. Şura oğlum işte. Şimdi çıkacaksın.
Ha, ora değil oğlum ya. Önümüz açılıyordu Muammer.
Lan ney bura değil ya. Baksana.
Önümüz açılıyordu. Dümdüz atlayacaktı. Boşuna indirdin bizi.
Ben mi indirdim kardeşim?
Ha? Hayır tut işte. Ha.
Allah! Ah tuttum.
<laughs>
Nurullah.
Uy ay. Aha gördüler lan. Tara.
Ya oğlum.
Lan görüyorlar, gördüler.
Para mı?
Şunlar topla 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 topla. Oh.
Oh.
5 tüfek mermisi. Şunu da topla.
Etrafında gezin, mermi veriyor.
Enes can bas da.
Evet o.
Burada bir şeyler olacak ya.
Var ya tuzaktayız daha şu an bizi görücü bulacaklar.
Burada bayağı çalışacağız belli.
Bak dedim.
Ya oğlum bu ölmedi mi ya?
Kolunu kestik ya. Bak bak bak. O kim lan?
Hadi.
Aa, Jade işte.
Jade bu bak.
Lan Jade.
Or I take your other hand too. Your choice.
Oba. Aha. Tahir mi?
Ulan yat babası kere.
Ay, hadi lan göster onlara gerçekleri.
Hadi. Çok güzel bir çatışma çıktı. Hadi beyler.
Göster onlara gerçek yüzünü.
Hadi beyler. Göreyim sizi.
Lan ben de vurayım az daha.
Pompalı tüfek mermisi diyor. Pompalı var. Oo.
Onun
Uy. Lan Ebu sana vuruyorlar oğlum. Canını doldur. Dur iyileştireyim seni hemen. Heh.
Muammer şurada acayip bir şey var. Loot var. Loot alın.
Nerede la?
Pompalı da var.
Nerede?
Şurada bak. Şurada. Ha, orada.
Ay vuramıyorum ya.
Uy. Ebu.
Oğlum ne oldu buna?
Ama bende tüfek mermisi gözüküyor. Ha pompalı gördüm. Dur.
Pompalı da var.
Oğlum oran nerede?
Nereye gideceğiz? Bir tane adam gözüküyordu lan.
Aha.
Yukarı mı çıkıyor?
Bunları öldüreceğiz işte.
Aha tepe tepe.
Aha. O. Tamam.
Ne lan, televizyona düştü kafama.
Enes çık hadi yukarı.
Televizyona mıydı?
Yok çıkartmıyor.
Aha geliyor.
Kapıyı açtı.
Geleceği varsa göreceği var.
Kapı açılmıyor. Dur bakayım.
Abi ben anlamadım, biz baka mı girdik? Bunlar böyle yavaş mı geliyor?
Yok ya bağ değil, bağ değil dur.
Aha şurada şurada gel.
Yukarıdalar da.
Ben çıktım yukarı.
Kitlemiyor. Allah mı?
He. Aa bura bura bura.
Hı.
Kapı bura.
Geldim. Fırlatma balkanı kalkanı mı diyor? Ne diyor?
Gelin gelin şu adam bir tane bak. Benim mermiler full. Dikkat edin ha. Aha.
Ben de geldim.
Patlıyor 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 patlıyor.
Lan patlıyor patlıyor patlıyor. Heh.
Lan patlayacak.
Oo kalkan var lan, alak mı? Ben
Kalkanı alın da skill lazım. Skill'in var mı?
var.
Açıyorum kapıyı beyler.
Neyle yapılıyordu kalkan?
Oğlum sen kullan. Kalkan al işte oğlum, onu da kullan.
Yok bir tuşa basınca kullanılıyordu o ya.
Aldım ben.
Oğlum direkt envanterine koysana.
<coughs> Nereden gittin daha?
Nereden gitti lan? Ha şuradan şuradan gel.
Bu ne oğlum, ölmüyor ya.
Kim? Bu mu?
Evet.
Oo canım 31. Dur hemen. Ne, kime sıkıyorsun lan?
Oğlum bizi tuzağa çekiyor bu ya.
Bence de.
Hain ya, yavşak herif.
Öl gayri. Oo, oo, oo.
Oha! Yanıma gelsenize.
Dur.
Acil şunun içeri bakın şuraya.
Geldim. Oha.
Abo.
Amına koyayım, bizi buraya çekiyor bu piç.
Tamam yukarı çıkın. Yukarı çıkın. Bakın burada adam var.
Yukarı.
Bence yukarıdan gidiyoruz aynen bak.
Abo lan şuraya bak şuraya.
Oğlum bura.
Bomba at.
Bombanız var mı?
Dur bakayım.
Bende yok herhalde.
Kalkanım var ha.
Direkt atlasak ya. Bence kaçarık ya, gelin ya. Korkmanın lüzumu yok amına koyayım.
Enes doğru dedi anasını.
Zaten üstlerine.
Buradan nereye gideceğim? Buradan nereye gideceğim?
Aha. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Allah çıkılmıyor.
Öldüm ben. Oğlum tarıyorlar.
Atatürk'ün üstüne çık.
Atatürk ne alaka bu?
Üstüne çık.
Lan ne yapıyorsun?
Cengiz Han mı bu, kim ya?
Aman ona nasıl koyacağız?
Allah. Aa, ya çık gayrı ya.
Oğlum atın üstüne çıkılmıyor ki.
Aa. Öldüm ben.
<laughs> Öyle ya, ne yapıyorsun lan? <laughs>
Oğlum ben atın aşağılarındayım ama.
Tarayın anasını ya.
Oğlum ben çıkamıyorum. Ne oldu? Karakter bozuldu. Bozuldu karakter. Aa.
Ana Enes öldü. Aa.
Beni alsanıza. Bir şeyler oldu bak. Bak çıkamıyorum bak. Beni bakın. Hah.
Aa buldum. Şuraya atlar mı? Ananı sikeyim.
Lan beyaz yere atlayacağız. Çıkamıyorum. Allah Allah.
He he biliyorum, şuraya atlayacağız da. Aa.
Lan çıktım ben lan ikinci çık.
Aa vallahi ben de çıktım ha.
Aa, sonra şu yana zıplayacağız.
Lan geri düştüm.
Oha çıktım. Çıktım. Hop atladım.
Kuyruğundan çıkılıyor.
Tam şuraya atlıyoruz işte. Gelin gelin gelin.
Ay.
Ne oluyor lan?
Çok korktum lan.
<laughs> Ay mı?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Küfür edecektim de. Hadi oğlum ağaca ata çık da gel.
Oğlum salmıyorlar ki beni.
Lan öldü, herkes öldü lan. Herkes öldü lan. <laughs> Şimdi ne diyor burada? Marazları öldür diyor. Aşağı mı atlayacağız?
Yok ya, bence atlamıyor.
Ne yapacağız ya?
Şuradan öldüreceksin herhalde ya.
Bu ne oğlum? Mermi yemiyor bu. Yelek seviyesi yükseldi.
Atlayak mı ya? Ben atladım.
3, 2, 1 atla ya.
Şuradayım ben. Hah, ben bunun üstündeyim, atlamadım.
Ha maraz.
Ha, baba baba iyi bak.
Abi patlayacağım.
<laughs>
O kafama düştü lan.
<laughs>
Daha atlıyorum ya. Aman bir şey yok burada, hadi.
Hadi.
Abo.
Kardeş.
Aha. Bebe var.
Jade. Jade lan.
Ha Jade'miş lan.
Aa zombi olacak bu. Hep yeşil.
Eyvallah.
Bırak ya peşimizi.
Kalan azıcık zamanda sonra.
Vay baba. Ha. Bizi suçlayacak.
Evet.
Lan ne diyorsun oğlum? Sen kolunu göster önce.
Tahir.
Benim kolunu kim kesti kardeş?
Allah. Hoba oha. Lan bir de koşan.
Geliyor geliyor. Kaç lan. Lan ne yarışması oğlum?
Lan ne yarış?
Lan ne yarışması ya?
Lan ne yarış? Jade'e vurdum biraz, hakkını helal et.
Ulan
Jade'i koruyun. Jade'i koruyun.
pompalıyla sıktım la. Lan Jade'e vuruyor.
Kim lan? Jade'in de silahı yok mu? Bu mal kullanmıyor mu? Oy.
Jade baltayla vuruyor ama.
He he. <laughs>
Yine abiniz birinci.
Helal olsun lan.
Bu ne kardeş ya? 9 kill nasıl alabilir bir insan?
Abi insan her oyunda mı iyi olur ya?
Gel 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 gel.
<laughs>
Ben değil mi?
<laughs>
Johnny bize mermi lazım bana. Fazladan mermisi olan baba yiğit var mı?
Yok bende.
Oh, Jade, are you hurt?
Aha bak.
They didn't bite you, did they?
Lan ben bunları ne yapamam lan?
I'm fine. Just give me a second.
Sweet little Jade is far from fine, Crane. She was bitten and infected hours ago. How noble of her to try and
Aha.
Vay, ısırılmış.
You got me on the leg. You didn't need to know.
Once again, you find yourself with a choice, Crane.
Oğlum yazık lan, köpeğe sıkmış canlı.
Aha.
Your precious scorpion is about to turn. Who
Ne lan bu?
O ne lan?
give the antizin? Who has of living through this encounter?
Direkt ver abi. Direkt ver kıza.
Kıza ver kıza. Kız bizi iyileşti.
Biz buluruz bir şekilde oğlum. Bas.
Take this.
No.
No, come on.
Oğlum fake mi yoksa?
Listen, I've still got some in my system. You need this worse than I do.
Crane, I just want you to promise me one thing
Bence zombi olacak bak, izle.
Morarmış lan kız.
when the time.
Hadi.
No,
Promise me.
Lan bas işte lan.
Jade, I can't.
Aha. Jet bas bize. Jet bas.
Basmasın ya. Kız daha önemli ya. Bu ne?
Takat.
Biz de basak Enes.
Anladın mı kanka espriyi?
Anladım, anladım. Çok iyi.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Şırıngayı.
Lan nereye kaçıyor?
<laughs>
Gel lan buraya. Allah Allah. Ne yapacağız ya? Lan şuradan gitti kız eminim ya.
Oyun bitti.
Lan burada kapı açtım ben.
Kapımı açtı.
He.
Geliyorum kanka.
Oğlum acaba kapılar açılıyor mu böyle?
Aha.
Oha. Helal lan Enes, kapıyı da açtı bakalım.
Ya abi bize şey yapıyor ya.
Hadi gayrı
Anam aşağı düştüm.
Bizi takip ediyor.
bitmedi lan daha.
Biz ne yaşıyoruz oğlum ya?
Oğlum biz met bağımlısıyız bence.
Öyle mi diyorsun? Taş mı çekiyoruz?
<laughs>
<laughs> Taş kokuyu çekiyoruz.
Bura nere lan? Oha bu ne lan?
İyi lan.
Enes şuraya bak hele. Zombiler buraya yaslanmışlar.
Oo. Böyle parçalanmış.
Ne olmuş?
Nereden gidiyoruz? Aha burada. Aa.
Aa burayı hatırladınız mı?
He he hatırladım. Kafamda deprem oluyor.
What happens in between?
Bak yine kaybolacak. Niye kayboluyorsun ya? Neden?
Aynı benim sevdiğim kız olur gibi Muammer.
Senin sevdiğin kıza ulaşma seviyesi mi?
Aga be. Burayı izleyenler yoruma aga be yazsın.
Lan Rahim öldü.
Rahim.
Rahim, where are you?
Rahim öldü ama.
Bravo. Çok iyi parkurcusun. <laughs> Ne
Ananı <laughs>
yaptın oğlum sen? Rahim miydi o?
Aşağı düştüm oğlum.
Aha. Aa lan Ebu sen neredesin oğlum?
Oğlum ben aşağı düştüm ya.
Bekleyek lan. Dur şurada bekleyeyim.
Ebu deş attı anasını. <laughs>
<laughs> Jet deş attım harbi oğlum.
Jet deş attı Ebu.
Don't take that away.
Şöyle yaptı la. Şöyle yaptı, boşluğa düştü.
<laughs>
Aa buradan mı?
I was born premature.
Yo.
The doctors didn't think I was going to live.
Ebu'yu bekliyoruz.
Enes.
Ya abim biz Roblox parkur mu yapıyoruz, ben anlamadım ki ya.
Fought and I and worked.
Buradan buradan gelin.
Oğlum ben bu çubuğa nasıl tırmanacağım? Ha.
Nereden gidiyor acaba ya böyle?
I became a champion. I became the Scorpion.
Scorpion diyor.
Ya alt yazılar hiç okumuyorum ya.
Şu an ben de dikkat etmedim de buraya atlayacağız
Anlıyor musun kanka?
Buyur.
mı?
It's my time now.
Gel ya deneyeyim, bir şey olmaz.
Yoksa şu sen dene bakayım.
You can't save me.
Oha!
Ya oğlum aşağı atlıyoruz ya.
Got to let me save you.
O ne lan? Götünden alev mi çıkıyor?
Atla lan atla, bir şey olmuyor.
Save.
Aha Jade'in yanına geldim.
Ben aşağı atladım ya.
Ben düştüm.
Hayır Jade.
Aa, ben de Jade'in yanına geldim.
Aha.
Gelin gelin, bu kapıyı açıyor.
Aç kanka kapıyı.
Aha. Abo bu zombi oldu. Jade zombi oldu. Jade yapma Jade.
Lan öldür lan şunu.
Aha.
Aha son bir iyilik yap bana kardeş.
Aa.
Biz kendimizden geçtik.
Evet.
Aa biz zombiymişik lan.
One of us has to live, Kyle.
Ben oruç muydum ya?
You just remember.
<laughs>
O ne lan? Ha. Oo. Ya oğlum bizde silah var, sizde bıçak var. Adil olmadı bak bu.
Ha, bak fasulyesi oynamam ha.
Uy.
Oho.
Oh lan görüyor musun?
Karım ooo.
Oğlum bu kızla evlenmemiz lazım ya.
Oo karıma bak lan.
Yazık oldu ya.
Helal olsun.
Hocam da hocam. <laughs> Hocam bak o pozisyon olmadı ya.
Aynen aynen. Daha nikah kasacağım sana.
Adam film keyfinde.
Aha.
Olmamış.
Lan dönüştü bu.
It's the natural order of things, Crane. Kill or be killed. Eat or be eaten.
Hadi dönüştü bu. Mecbur öldüreceğiz kızım seni. Şu halinde ben seninle evlenemem.
<laughs>
İçim yanar yanar. Bu
Yapma lan bey.
Bizde de iyi güç var ha.
yavşak da herkes öldürdü ya. Dedi herkes teker teker ölüyor ya.
Bunu kesin öldürmemiz lazım oğlum.
Ya.
Oğlum Rahim'i de böyle öldürdü ya.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyor lan? Bak lan.
Oğlum ananı var ya. O kolunu var ya senin.
Şimdi sıçacağım onun ağzına dur.
Yapıştan dudağına. Son kez kardeş.
Git oğlum.
Benim için.
Yapış dudağı sen de kap marazı. <laughs>
Uy kanlı kanlı.
Beraber ölün ya. Bu adam neler çekti lan.
İn lan aşağı. İn lan. Aha.
Abi bizim elimizde niye yine hiçbir şey yok?
O ne lan o ne?
Palayla. Oo.
Ahire bak amanın 5 metre.
Oğlumuz.
Vur vur.
Hayır öldü la.
Oğlum bu biz hiç adil olmadı bu.
Hayır gel.
<laughs> 3 kişiyik ya biz.
<laughs> Anasını şey.
<laughs>
Herkes iki tane vurdu öldü zaten abi.
Kapala çeneni. Öleceksin sen de. Oha.
Vur lan şunun kolunu.
I guess Rice.
Ha lan basaydın ya Jade'e lan.
Antizin mi o?
Tissue samples. Where's the other package?
Antizin herhalde.
Go to hell.
Söyle lan. <laughs>
Sok lan.
Oğlum ağzına sokar ya.
No, I shouldn't.
Aha.
Aha istediğim oluyor.
I should just leave you here to suffer. Kinda looks if you leave untied.
Hala kaşınıyor lan.
Öldü. Helal olsun ya.
Heh, iyi oldu. Ağanın da anasını bir.
Oh.
Troy, it's Crane.
Müzeden çık.
Crane, you're alive.
Arkadaşlar videomuz biz burada sona
Troy.
Hayattayız da Jade öldü.
ermiştir. Bence çok güzel, çok aksiyonlu bir video oldu.
Jade's dead.
Oh,
Eğer videomuzu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abo tüm silahlarımız gitti lan. Evet. Tahir'in
Jade saved my
Diğer bölümler
silahı var elinde.
life, Troy.
için de takipte kalın.
Again.
Hadi oğlum biz Panga Palas'ıyla
Seviliyorsunuz.
She died saving me.
devam.
Crane, you've still got to call off the ministry. That's why Jade sacrificed herself, so you could do this.
Is Savvy there? Has he figured out how to get a message through?
Lan atlamayacaktık herhalde.
Yes, but to do it, you need to meet me.
Ha yok.
I have to give you an amplifier that Savvy says can help us break through the signal jamming.
Abi bu oyunda hep böyle şeyler oluyor ya.
I'll wait for you in the safe zone. Halfway to
Çok duygusal şeyler
Nasıl şeyler?
the area.
oluyor değil mi? Bu oyunun sonunda ağlayacağız mı sizce?
You'll need to mount the amp.
Okay, Troy.
Ağlayacağım şimdi ya.
On my way.
Allah Muammer ya.
<laughs>
<laughs>
Çok duygulandım.
Bu ne lan, kızılları mı patladı Muhammed?
Lan lan. A o.
Vur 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 yakala. Amına soktumun lan.
Lan kodum bunu ha?
Oy. <laughs> Oğlum adamlar ikiye ayrıldı, durun lan.
Ha? Ay bacağı koptu lan.
İkiye ayırdık adamı.
Arayamıyorum.
Ben aradım.
Arayamıyorum lan adamı.
Ya ben de arayamıyorum.
Ben aradım. Ben aradım.
Lan klavyem bozuldu, ne oldu?
Ben nasıl? Lan ben de arayamıyorum.
Gelin gelin şunları alın.
Aa, lan arayamıyorum.
Enes şunu arayamıyoruz bak hele.
Oğlum çalışıyor klavye.
Tamam lan siz. Şşş.
Lan ben de arayamıyorum oğlum, öyle bir şey
Ha
O ne lan?
olamaz.
oyuncunun zulası diyor lan.
Uuu burada. Aa lan burada silahlarımız var.
Oo, al al hepsini. Şaka yapma.
Bunların hepsini alıyorduk ya.
Bunlar acaba benim mi ya? Ben aldım hepsini anasını.
Hepsi bir.
Hepsi senin zaten. Oğlum oyun tek kişiye göre şey yapıyorsun, anladın mı?
Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Güzel, aksiyonlu bir video oldu. İnşallah sizler de videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.